Hamınıza salam dostlar. Bugün sizinlə Simsim oynayacağıq. Bəli, Simsim oynayacağıq. Türkcə seçək. Mən Azərbaycanlı, amma Türkcə seçək. Simsimi keçək buna yazışmaq, konuşmaq. Evet. Bəli. Bu Selam Simsimi. Aleyküm selam söyle. Nasılsın? Birinci belə danışaq. Nasılsın? İyiyim sen. İyiyim. Sağ ol. Sağ ol. Allah iyilik versin. Simsimi. Birinci dostlar, sən cinsini soruşaq. Bir qızdır mı, oğlandır mı? Simsimi. Senin cinsin ne? Ben robotum. Bəli dostlar, bu robotuymuş. İndi ikinci sualımıza keçək. İkinci sualımız isə, ay dostlar, bu bölümün ikincisini də çəkəcəm. Siz yorumlara yazın ki, nə suallar verim. Sizin aranızdan seçəcəm və yazacağam. Bəli dostlar, indi başlayaq. Mən robotum. Və indi ikinci sualımız. Sənin neçə yaşın var? İndi soruşaq. Senin kaç yaşın var? Kaç yaşın var? Sorun. Ben öldüm artık, ruhum seninle konuşuyor. Ölmüş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Eylesin. Canım. Canım. Ne alaka? Yazdım. Özür. Yani Enes Batur'u tanıyor musun? Evet tanıyorum, o bir YouTuber demelisin. Evet.
Neden yazacağım bakalım ne diyecek. Kaplumbağa deden. Kaplumbağa deden. Simsimi. Simsimi. Bir tane. Neden de? Neden de oldun dedi. Neden de oldun dedi. Kimin yazdım? Daha ne dedi? Ramazan'ın. Bu ne? Ne? Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi ikincisini söyleyeceğim. Sonra nasıl verelim? Senin adın ne? Bir daha soralım bakın bak. Öykü. Sen kız mısın? Kız mısın? Kızsan evet, erkeksen hayır. Bu ne alaka şimdi? Can Kardeşler kanalını tanıyor musun? Yor musun? Evet, Lisa ile sevgili olan kız değil mi? Bu ne alaka? Özür. Tamam. Arkadaşlar için söyle ki abone olup like atmayı unutmasınlar. Unutmasınlar. He cavan gedi. Cavan gedi ne? Arkadaşlar gerçekten söylüyorum arkadaşlar 193 aboneyiz. Arkadaşlar siz de 90, evet 193. Siz de abone olursanız 200 aboneye hedefimiz. 200 abone hızlıca olalım. Ve like atın bu videoya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar idi. Sonra ikinci bölümde arkadaşlar, ikinci bölümde siz yorumlara yazarsanız siz ne yazmamı söyleyeceksiniz. Ben de yazacağım. Belki güzel yazanları kalp atacağım, sabitleyeceğim arkadaşlar. Sağ olun.